Yerken yumurtanın içerisinde kuzu eti bekleme. Yumurtadır o artık. Hatta arkadaşlara diyorum ki eti yerken biber katma. Eti et olarak ye. Koyarsan et sureti et hakikatinde biber suretinde yiyorsun. Her şey kendisiyle ye. Her şeyi vaktinde ye. Konserve yeme. Allah konserve şey yapsaydı konserve sistemini yaptığı gibi yapardı. Kabak konserve. Değil mi? Konserve çürümüyor. Bazı şeyler çürüyorsa çürüyordur. Kendine uygun insan arama. Kendinden kaliteli insan ara. Kendine uygun adam arama. Kimseyi mutlu etmeden, mutlu olamayacağını unutma. Evinde birisinin dişi ağrıyor. Yaşlıların için söylüyorum. Hanımınızın, eşinizin, çocuğunuz dişi ağrıyor. Sizin kardeşlerinizin dişi ağrıyor. Sen öteki odada rahat yatabilir misin? Yatamazsın. Mutlu olmak istiyorsan, evdeki herkesin mutlu olmasına çalışacaksın. Tek başına mutlu olamazsınız.